FIRAT Üniversitesi'nde bireyler için finansal bilinç eğitimi verildi. FIRAT Üniversitesi'nde kadınların ekonomik hayata katılımı konusunda gerekli bilgi ve becerilerle donatılarak toplumsal ve ekonomik konumlarının güçlenmesi ve ekonomik kalkınmada aktif rol almalarının desteklenmesi amacıyla uygulanan Kız Kardeşim Projesi kapsamında bireyler için finansal bilinç eğitimi verildi. FIRAT Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi, Kadınlar Kolu ve Habitat Derneği ortaklığında 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kapsamında düzenlenen programa akademik ve idari personelle öğrenciler katıldı. Habitat Derneği proje yürütücüsü Nazan Bütüner, sürdürülebilir kalkınma hedeflerine dikkat çekti. Projeyle amaçlarının Türkiye'deki kadınların hem sosyal konumlarını güçlendirmek hem de ekonomik hayatta aktif bir şekilde yer almalarını desteklemek olduğunu belirten Bütüner, bu hedef doğrultusunda farkındalık ve uzmanlık eğitimiyle iş geliştirme konusunda kendine güvenen kadınları desteklediklerini ifade etti. Eğitim sonrası katılımcılara katılım belgesi verildi.